Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Her fırsatta arkadaşız açıklamasını yapan Hande Erçel ve Kerem Bürsin rol aldıkları dizinin sezon finali vermesinin ardından Maldiv'ine gitmişti. Hayranları tarafından görüntülenen ikilinin aşkları belgelenmişti arkadaşlar. Erçel ve Bürsin Maldiv'den dönerken havaalanında hayranları tarafından el ele yakalanmıştı. Çiftin fotoğrafları sosyal medyada paylaşılmıştı arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin Bodrum'da tatil yapıyorlar arkadaşlar. Ve Hande Erçel magazin programlarına açıklama yaptı. Kerem Bürsin'le bir zamanlar arkadaşıydık fakat şimdi sevgili olduk sözlerini dile getirdi güzel oyuncumuz. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenip sona kadar izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.